Evet arkadaşlar, şimdi bu görmüş olduğunuz mini e, polijel setinin uygulanması ile ilgili size e, basitçe bir e, anlatım videosu çekeceğim. E, setin içerisinden bir jel fırçası, e, polijelin e, uygulanması için gerekli olan çeşitli boylarda polijel formları, e, on ayrı boy var. Bir tane polijel, bir tane de e, buffer törpü var. Bu elinde diğer malzemeleri olan kişiler için başlangıç niteliğinde bir set. Ufak bir set, tam kapsamlı bir set değil açıkçası. Yani e, bununla birlikte birçok malzemede kullanılıyor, U V cihazı kullanılıyor, e, çeşitli törpüler, çeşitli işte e, belli aşamalarda solüsyonlar kullanılıyor. Ama elinde yani protez tırnak yapmak için gerekli malzemeleri olan, bir yandan da polijeli denemek isteyen kişiler için hazırlanmış e, mini bir set gibi düşünebilirsiniz. E, uygulamaya başlamak için önce tırnağımızın boyuna uygun olarak bir formu seçiyoruz. Yani hangi tırnağı uygulayacaksak o tırnağın boyuna uygun. Mesela şu uygun gibi geliyor bana, bu tırnağı yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bakın tırnak boyuna güzel kavradı, uygun oldu. Bunu, bunun numarası kaçmış? sekiz, belki dokuz da olabilir. sekiz veya dokuz arasında bir bakayım, ölçeyim. Evet, biraz tırnağın dışına taşıyor gördüğünüz gibi. sekiz daha uygun olacak. Ee, bunu tercih edeceğim. sekiz numarayı. Şimdi tırnağımın e, yüzeyini e, hafifçe, manikür yapılmış tırnak olursa tabii çok iyi ama eğer manikür yapılmamışsa tırnak etlerini biraz hafifçe geriye doğru iterek tırnak yatağını genişletiyoruz. Her zaman protez tırnakta tırnak yatağının e, geride başlaması protez tırnak işlemleri için bir avantajdır. Yani tırnak derisi ne kadar gerideyse o kadar işlem daha uzun süre kullanacaktır, sağlıklı olacaktır. Tırnak üzerindeki kütikül kalıntıları protez tırnağın altında kalmayacak. Dolayısıyla da hava alması söz konusu olmayacaktır protez tırnağı. Gördüğünüz gibi tırnak yüzeyini hafifçe bu buffer törpüyle törpülüyorum. Eğer tırnağımız, yani e, şöyle söyleyeyim, e, tırnaklarımızı yiyorsak veya e, elimiz, cildimiz yağlı ve ellerimiz nemli bir yapıya sahipse biraz daha kalın bir törpüyle törpülemenizi isteyeceğim. Yani bu tarz bir törpü size ince gelebilir. Kuru bir cildiniz varsa bunu kullanıyorsunuz. Fakat eğer cildiniz kuruysa bu tarz bir buffer uygun. Fakat dediğim gibi yağlı bir cilde sahipseniz gripleri daha fazla olan, yani e, bu iki yüz ellilik griptir. iki yüz ellilik değil de yüz ellilik e, bir buffer'la tırnak yüzeyini törpüleyebilirsiniz. Mesela bu biraz daha e, yoğun gripleri olan bir törpüdür. Daha derin bir törpüleme yapar. Yani Burada amacımız tırnak yüzeyini inceltmek değil ama tırnak yüzeyinde biraz daha büyük bir deformasyon yaratmak ise amacımız. Biraz daha gribi yüksek bir törpü kullanıyoruz. Yani burada dediğim gibi cildinizin yapısına bağlı olarak böyle veya böyle bir törpü kullanabiliriz. Tırnak yüzeyi gördüğünüz gibi e, hafifçe beyazlandı, beyazlaştı. Tırnak boyunu da hafifçe düzeltebilirsiniz. Sonrasında bu tırnak yüzeyindeki tırnak kalıntılarını nail cleanser dediğimiz solüsyonla sileceğiz. Setin içerisinde nail cleanser yoktur. Eğer elinizde de nail cleanser'ınız yoksa bunu almanız gerekir. Yani nail cleanser olmadan bu işlemi yapmak çok sağlıklı olmuyor. Ee, bu set dediğim gibi tam teşkilatlı, bütün her şeyi kapsayan bir set değil. E, birkaç parçadan oluşan bir set ama bununla tam bir protez tırnak, sağlıklı bir protez tırnak yapmak mümkün olmayabilir. Gerekli komponentleri muhakkak kullanmak lazım. Aksi takdirde işlemimizin tırnak üzerindeki tutunması e, çok sağlıklı olmayacaktır. Törpüledikten sonra dediğim gibi nail cleanser'la tırnak yüzeyimi sileceğim. Nail cleanser'la tırnak yüzeyimi gördüğünüz gibi arındırıyorum. Şimdi e, kullanacağım malzemeyi de şöyle kenara almak istiyorum. E, formu, kullanacağım formu tuttum, diğerlerini ayırdım. Şimdi bu aşamada bir ikinci e, solüsyonumuz olan primer veya super bond dediğimiz e, protez tırnağı aç, e, hazır tırnağı hazırlayan ikinci bir solüsyonu uygulayacağız. Gördüğünüz gibi bu malzeme. Ben şimdi super bond kullanıyorum. Primer veya super bond ikisini de kullanabilirsiniz. Super bond asitsizdir, primer asitlidir. Daha e, dirençli e, yani e, bir işlem istiyorsak, yani tırnak özellikle yağlı, nemli bir el yapısı, tırnak yeme problemi varsa primer kullanıyoruz. Eğer değilse e, super bond kullanıyoruz. Benim protez tırnaklar tırnağımın yüzeyindeki e, tutunması güzel oluyor. O yüzden ben super bond tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi tırnak yüzeyine, tırnak etine gelmeden çok güzel bir şekilde sürdüm. Bu işlemin ardından e, kendisinin doğal olarak kurumasını bekleyeceğiz. Yani herhangi bir U V veya L E D işlemi yapmıyoruz. E, kuruduktan sonra da base coat'umuza geçeceğiz. Bu da base coat. Bunun da muhakkak kullanılması gerekiyor.
Ee, dediğim gibi bunlar setin içerisinde yok. Tek başına direkt tırnağın üzerine e, polijeli uyguladığınızda tırnak üzerinde tutuculuk olmaz. Bunları muhakkak önden kullanmanız gerekir. Bu bir yani e, aşamalarıyla yapıldığı zaman çok daha sağlıklı, çok daha verimli olacak bir uygulamadır. Polijeli direkt uyguladığınızda tutar ama tırnak üzerinden hemen atar. Çok e, sağlıklı olmaz. O yüzden biz hani tüm detaylarıyla anlatıyoruz, paylaşıyoruz. E, siz ona göre e, bu noktada ürün seçimine karar verirsiniz. Bu set dediğim gibi elinde bu malzemeleri olanlar veya ben yapabilir miyim diye bir el alıştırması yapmak isteyenler için bir e, ufak bir başlangıç seti. E, bu malzemeler muhakkak e, beraberinde alınmalı veya elinizde varsa onlar kullanılarak e, bu işleme devam edilmeli. Bu arada bunu da şunu da söylemek istiyorum. E, elinizde farklı malzemenin, e, farklı markanın primer, base coat'u, e, işte nail cleanser'ı varsa farklı malzemelerin birbiri üzerindeki çalışma etkisi de biraz az olabiliyor. Yani bir markanın serisini tercih etmenizi önereceğim. Bir markanın primer'ı kendi jeliyle daha iyi çalışırken başka markanın jeli kendi e, primer'ını ister. Yani bunlar önemli detaylar. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi e, base coat'u uygulayacağım. Base coat'tan sonra da gördüğünüz gibi base coat'un kıvamı da bakın şöyle katı bir jel kıvamında base coat'u uyguluyorum. Tırnağın bütün yüzeyine ince bir tabaka şeklinde uygulayacağım. Sonra da U V ile kurutacağım tırnağı. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi U V'ye yerleştiriyorum. altmış saniye kadar U V'de tutacağım. Evet, şimdi e, direkt polijelimi tırnağımın üzerine uygulayacağım. E, polijel uygulaması esnasında jel cleanser'ımı küçük bir kabın içerisine koyuyorum. Fırçamı biraz ıslatacağım. Evet, hafifçe ıslattım. Parça jelimden alıyorum.
Evet, tırnağımın üstüne yapıştıracağım. Güzelce kendisi çok muntazam bir şekilde tırnağı tutuyor, kavruyor. Tam ideal boy olduğu zaman e, güzel bir kavrama oluyor. Sonra arkasını hafifçe düzeltiyorum. Çok kalın olmaması lazım e, serbest ucu. Ona göre bir ayar yapıyorum. Evet. Şimdi L E D'de kurutacağım. altmış saniye L E D'de kuruttuktan sonra formumu çıkartıp şekil vereceğim. Evet, bir de iç kısmını da e, bir altmış saniye daha kurutabilirsiniz. E, polijeller biraz daha tabii kalın e, olarak sürüldüğü için daha iyi kuruması için iki kere L E D, iki kere U V yapabilirsiniz. Daha sağlıklı olacaktır. Bir önden bir arkadan iki tarafında güzelce kurumasını istiyorum. Özellikle biraz daha opak renkler tercih ettiğinizde, yani opak pembe e, veya işte beyaz gibi, somon rengi gibi renklerin e, ışık geçirgenliği daha az olduğu için onları muhakkak iki kere kurutmanızı tavsiye ederim. Şimdi tırnağın yüzeyinden şöyle hafifçe kenarlardan kaldırarak e, çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi tırnağımın yüzeyinde. E, şimdi ben bunu şekil vereceğim. Üstü son derece muntazam oldu ama e, tabii boyunu ve e, dış görüntüsünü de istediğim gibi ayarlayacağım. Nasıl bir törpüleme istiyorsak ona göre törpüleyeceğiz. Badem şeklinde tırnak modeli yaptım. Bu şekilde törpüledim. Evet. Jel cleanser'la Hafifçe altını ve üstünü siliyorum. Evet, transparan renk olduğu için üzerine bir oje kullanabiliriz, oje sürebiliriz veya farklı bir renk tercih edersek, yani daha opak bir renk olursa sadece e, protez tırnağı olduğu şekilde de kullanabiliriz. Herhangi bir e, şey yapmadan. Evet, bunda üstü, e, protez tırnağın üstü zaten kendinden cilalı gibi çıkıyor. Top coat yani kullanma ihtiyacı çok fazla olmayabiliyor. Gördüğünüz gibi çok nizami ve pürüzsüz olarak çıkıyor üstü. E, doğal bombası, bombesini de çok güzel veriyor. E, üst törpüleme ihtiyacı olmadan muntazam bir şekilde yaptığınızda illa top coat uygulamanıza gerek yok. Şimdi üzerine ben e, bir oje sürüp bitiriş yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi e, şekli son derece muntazam. Normal ojeyle bitirdim. Siz isterseniz normal oje yapabilirsiniz veya işte kalıcı ojeyi uygulayabilirsiniz veya doğal rengiyle de kullanabilirsiniz. Biraz uzun oldu. Ben e, eğer e, daha kısa bir oje tercih ediyorsanız boyunu istediğiniz gibi kısaltabilirsiniz. Bunu şimdi mesela bu şekilde yaptığınız, kısaltmak istiyorsunuz. Nasıl kısaltacaksınız? Ojemi siliyorum. İstediğiniz gibi oje kullanabiliyorsunuz üzerine. Bakın ojeyi sürdüm. Şimdi sildim. Evet. Şimdi ben bunun boyunu biraz daha kısa kullanmak istiyorum. Eğer bu kadar uzun kullanmak istemiyorsam e, törpüyle ona boyunu ayarlayabiliyorum. Şu anda mesela bu e, şey e, badem şeklinde törpülenmiş bir e, tırnaktı. Daha küt yapabilirim veya işte daha sivri yapabilirim. Nasıl istiyorsam o şekilde törpüyle şekillendirebilirim. Uzunluğunu istediğim gibi ayarlayabilirim. Mesela bakın şimdi daha küçük bir tırnak yaptım.
Evet, şimdi kısaltmış olduğum, küt olarak kısaltmış olduğum tırnağı ojemi uygulayacağım. Evet, gördüğünüz gibi ister küt, ister uzun, istediğiniz şekilde tırnağınıza form verebiliyorsunuz. Bütün tırnaklar için yapabilirsiniz veya tırnağınız kırıldıysa, uzun kullanıyorsanız tek tırnağınız için yapabilirsiniz. E, tırnak şeklinde istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Şimdi ben tırnağıma uygun e, tipi buradan seçeceğim. Evet. Bu tırnak boyuma iyi geliyor. Şöyle kenara koyuyorum. Bununla uygulayacağım. Şimdi malzemeleri şöyle yan tarafa alıyorum. Malzemelerimi burada alanımı boş bırakıyorum. Burada çalışacağım. Şimdi dediğim gibi tırnak yüzeyini biraz hafifçe törpülüyorum. Tırnak yüzeyini, tırnak itin, etini biraz ittikten sonra tırnak yüzeyimi hafifçe törpüleyeceğim. Sonra e, nail cleanser dediğimiz tırnak üzerindeki tırnak kalıntılarını, tırnak eti yağını alan nail cleanser solüsyonuyla tırnak yüzeyimizi sileceğiz. Evet, tırnak yüzeyimden nail cleanser'la tırnak eti yağımı alıyorum. E, bu küçük kabın içerisine biraz jel cleanser koyacağım. Fırçayı daha rahat forma yerleştirebilmek adına. E, şimdi normalde bu setin içerisinde e, şeffaf jel çıkıyor. Ama ben e, daha opak bir pembe kullanacağım. Tek katta rahatça işlemi nasıl yapabilirsiniz onu görmek için. Renk tercihi size kalmış. Farklı renkler kullanabilirsiniz. Evet. Bu şekilde hazırladıktan sonra tırnak yüzeyine de e, primer'ımı uygulayacağım.
Tırnağın her tarafına gelecek şekilde güzelce uyguluyorum. Kalıcılığı arttırmak için burada dediğim gibi istersek base coat'u da bu aşamada kullanabiliriz. Eğer base coat'umuz yoksa e, direkt tırnağımızın yüzeyine güzelce yapıştırıyoruz. İyice kavradığını düşündüğümüz noktada ledin içerisine koyarak kurutuyoruz. Takribi altmış saniye ledde kurutuyoruz. Evet, şimdi e, hafifçe yanlarından tırnak üzerinden birden kaldırmadan, bakın birden böyle kaldırırsanız tırnağın da hava almasını sağlayabilirsiniz. Hafifçe kaldırdım. E, şimdi tırnağa şekil vereceğim. Gördüğünüz gibi üstü son derece nizami ve pürüzsüz oldu. E, özellikle tırnak etrafında taşanlar varsa onları öncelikle düzeltiyorum. İstediğimiz şekilde şekil verebiliriz. Küt, oval nasıl seviyorsak badem şeklinde. Biraz rötuş yapıyorum. Yani gördüğünüz gibi zaten üzeri son derece nizami çıkıyor. Son derece pürüzsüz. Ee, kenarlarına taşan ve şeklinde değişiklik yapmak istiyorsanız formunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ee, şu dip kısımlarına eğer taşmış olan şeyler varsa onları da gene şu şekilde törpüyü böyle dik tutarak oraları da e, güzel bir şekilde törpülemenizi tavsiye ederim. Törpüleme işlemi yaparken bakın tırnağı e, çok şey yapmadan hafif hafif, birden ani keskin törpülemeler yapmanıza gerek yok. Ee, özellikle bu tarz form e, tip kullanıyorsanız, form tip, tırnak üstü çok güzel ve muntazam bir şekilde çıkıyor. Ee, şöyle yandan görebilirsiniz. E, çok muntazam bir üst çıkıyor. E, bu üstü normal manuel olarak yapmak çok zor. E, form çok güzel veriyor bu bombeyi, doğal bombesini, tırnak bombesini ve daha dayanıklı bir tırnak oluyor. Şimdi bu tırnağımızı bu şekilde törpüleme işlemi bittikten sonra kayıp üzerine top coat'umuzu uygulayabiliriz. E, ama tırnak üzeri çok muntazam geldiği için isterseniz top coat uygulamaya da bilirsiniz de. Gördüğünüz gibi son derece parlak ve ışıltılı. Ama e, parlaklığını sürdürmek istiyorsanız top coat'unuzu sürmenizi tavsiye edeceğim. Şimdi ben bir yıkayacağım. Yıkadıktan sonra top coat'umu uygulayıp bitireceğim işlemi. Evet, şimdi yıkadım. Yani tırnak etrafındaki tozları almış oluyorsunuz. O tozlarla birlikte top coat'u uygulamamış oluyorsunuz. Tırnak üzerinde e, bu törpüden kalan kalıntılar varsa üzerine top coat'u uyguladığınızda onlar üstüne yapışacaktır. Pütürüklü bir görüntü verecektir.
Evet. Şimdi ben üzerine, e, gene de bir görmeniz açısından top coat uygulayacağım. E, top coat, e, tabii bu noktada, e, dayanıklılığını arttırıyor işlemin. Yani daha iyi, daha uzun süre canlı ve parlak ama her, her ne kadar şu anda gayet parlak ve canlı gözükse de, e, o parlaklığı daha uzun süre muhafaza etmesini sağlıyor. Evet, gördüğünüz gibi çok ince değil, çok kalın da değil. E, orta kalınlıkta sürüyoruz. E, sonra tırnağımızı kurutuyoruz işlemimizi. altmış saniye L E D'de kurutacağım. Eğer U V kullanıyorsanız da yüz yirmi saniye bekleyeceğiz. Bu arada top coat'un bir püf noktası vardır. Onu muhakkak sizinle paylaşmak istiyorum. Bu top coat non-cleanse dediğimiz üzerine silme gerektirmeyen, yani işlem bittikten sonra olduğu gibi kullanabileceğiniz, herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmayan bir, e, top coat. Yalnız, e, U V'den çı-, veya L E D'den çıktıktan sonra bir iki dakika soğumasını beklemeniz gerekir. Soğumadan tırnak üzerine, yani top coat'u sürdükten sonra üzerine el sürerseniz tırnağı matlaştırırsınız. Evet, altmış saniyemiz doldu. Tırnağımı çıkarttım. Gördüğünüz gibi şimdi kesinlikle bir iki dakika tırnağımızın yüzeyi soğuyana kadar el sürmüyoruz. Soğuduktan sonra elleyebiliriz. Evet, bu işlemi bütün tırnaklarımız için de tekrarlayacağız. Ben daha hızlı yapmak için tek bir tırnağa uygulama yaptım. Tüm tırnaklar için aynı işlemleri uygulayabilirsiniz. Daha pratik olacaktır. Evet, bu kadar.